Kim o?
Benim Azize hemşire. Enjeksiyonu var. Sen çıkabilirsin. Kartal, şu an odanda değilsin. Bunu izlediğinde keşke olsaydım diyeceksin. Kardeşimin katili abin. Ama ondan önce babamın ve annemin katili. Ama sadece o değil. Hepiniz.
Bir haber var mı abi?
Var. Cezaevi doktoruna ulaştım. Boksörü nereye götürdüklerini bilmiyor.
Balkan'ın cezaevine en yakın devlet hastanesi Azize'nin hastanesi. Rutin aşıya da onlar geldiğine göre
Ee?
boksör de belki cezaevinden oraya sevk edildi.
E ben bütün hastanelere baktırdım. Böyle kayıt mayıt yok.
Kayıt yok ama Azize belki de peşinde olduğumuz boksörü tanıyor. Geliyorum abi.
Ben Azize değilim. Benim adım Melek. Babanın öldürdü diye övündüğü Mehmet Başkomiserin kızıyım. Katil abin. Gözlerinizin önünde eriyip gidecek. Tıpkı benim kardeşim gibi. Onu bu hale sokmama siz intikam dersiniz. Ama ben adalet diyorum.
Dur. Soru soracağım. Kaç yıldır o hastanede çalışıyorsun?
Niye?
Cezaevine en yakın hastane orası. İlk müdahale için oraya götürdüklerini düşündüğüm bir mahkum var.
Kim?
Eski bir boksör. Genç biri. Adı Yiğit.
Hatırlamıyorum ben öyle birini.
Sen kaç yıldır orada çalışıyorsun?
Yeni, on ay.
Olay aşağı yukarı bir yıl.
Ben oradayken getirmediler o zaman. Neden sordun? Kim o boksör? Ya yakınınız falan mı?
Bulmam gereken biri. Acil.
Allah'ım yardım.
Kimin kimsen yok mu gerçekten? Merak etme. Gelecek Azize hemşire.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.